Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber küçük bir kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Benim yan hesaplarım var bayağı. Ama ben onları kasmıyorum arkadaşlar. Yani sezonluk görevler geliyor ama yapmıyorum. Şimdi öyle bir video yapayım diye iki tane hesabımdan birazcık biriktirdim. Bayağı, yani az yaptım görevi yine de. Şimdi o kutuları açacağız arkadaşlar. Squeak çıkacak mı diye merak ediyorum. Şimdi şey taktiğini yapalım. Önceki videolardan bildiğiniz gibi çıkın taktiğini. Yazam ya of. Acaba Squeak çıkacak mı? Zaten gizemli oranı da yüksek oluyor. Üçüncü kostüm deneyelim. Retro Nani. Hep 30 taşlı kostümler geliyor. Aksesuar da varmış. Şöyle yapalım. Şöyle ultiyi atacağız, ortaya çıkacağız. Böyle çıkalım. Şimdi kutuları açacağız arkadaşlar. Şu oranımızda bakalım. 26.83 bayağı iyi bir oran yani. Kupa yolundan kutu yok. Bunda Squeak çıkarsa, yani bir karakter çıkarsa veririz. En son Mega'yı açacağım. Ya da en son açmayacağım. Yani sıra sıra açacağım. Büyük kutu 42 çıkmadı. Savaş kutusu çıkmadı. Büyük kutu 62 çıkmadı. Mega kutu 6 karakter geliyor. Aksesuar çıkma oranı yoktu galiba. İnşallah Squeak'tır. Lütfen. Efsanevi çıkarsa. Lou! Oha! Oğlum Lou çıktı. Ama Lou bu sezon destansı da çıkıyor ya. Bakalım. Bakın arkadaşlar. Evet, destansı enderlik seviyesinde açılıyor. Tamam neyse yani Squeak niye çıkmadı ya? Daha karakter çıkmaz diye düşünüyorum. Son kutumuz çıkmadı. Yani Lou çıktı. Şuradan şey var. Şunu Lou'ya verelim. Tamam, bunu da yükseltiriz. Şimdi bir karakter çıktı bu hesap. Zaten az biriktirdim kutu. Buna da kasmam herhalde. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu hesaptan daha çok biriktirdim. Bundan daha fazla biriktirdim ama hala görev var dediğim gibi. Burada ücretsiz kutusu var ve aksesuar çıkma oranı varmış. Ve ben buradan diğer sezon Brawl Pass alacağım arkadaşlar. Bir de bu hesapta kostüm var mı diye bakacağım. Tropic Sprout var.
Kostüm var mı diye merak ettim. Daryl. Yok büyük ihtimal. Retro Brock var. Aynen yok. Şimdi arkadaşlar kutuları açalım. Bu hesaptan da kutu açılımı gelecek arkadaşlar. Bir de Nita'yı maxlayacağım bu arada. Gümüş kostümünü alacağım. Onun da videosu gelir büyük ihtimal. Az önceki taktiği yapalım hemen. Buraya çıkın yazalım. Yine yazalım. Evet, çıkın yazdık. Üçüncü kostüm zombi biymiş. Zombi Bee'yi hemen deneyelim. Bu arada gece çekiyorum. Şu an saat 12'ye geliyor. Az kaldı yani. Şöyle ikisini aynı anda öldürebilir miyim? Güzel. Ya değmedi. Hadi öl artık. Heh. Ultiyi de ortaya atalım, çıkalım. Şimdi oranımıza bakacağız. Oranımız 26-27. Az önceki daha çoktu büyük ihtimal. Neyse. Ücretsiz kutuyla başlayalım. Çıkmadı. Yani ücretsiz kutudan da çıkmadı herhalde. Burada savaş kutusu var. Bunu açalım. Çıkmadı. Tamam, buradan şimdi bakalım. Altın var. Alalım. Tamam. Şimdi kutuları açalım. Büyük kutu çıkmadı. Bu arada güç puanlarını Nita'ya verecektim de belki Squeak çıkar diye şimdilik vermeyeceğim. Ama çıkmayacak herhalde. 34 çıkabilir. Aksesuar da olabilir. Evet. Ve 1 yazdı sana. 2 mi 1 mi ne yazdı? 1 yazmış. Mega kutu 5. Şimdi büyük kutumuzu açalım. Çıkmadı. Savaş kutusu çıkmadı. Büyük kutu çıkmadı galiba. Evet. Bunları Nita'ya verelim. Başka güç puanı var mı? Var. Bunu maxlayacağım. Gümüş kostümünü alacağım. Bu arada çevrimçi oyuncunun ismine bakın, neyse. Şimdi ne çıkmıştı? Hiçbir şey çıkmadı bu hesaba. <laughs> Yani diğer hesaba şey çıktı. Bu arada 9000 altınımız olmuş. Nice. Yani bu hesabı şu anlık kasmayacağım herhalde. Diğer sezon kasacağım. 170 elmas olması için. Yani diğer hesaba Lou çıktı. Bu kadar. Daha da çıkmadı. Yani çok kötü bir video oldu arkadaşlar. Ama atacağım. Aktif olalım diye. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.